HeliPLAT ve JUNOSIS arasında gerçekleştirilecek olan Helikopter İniş Kalkış Kontrol İstasyonu Simülatörü Geliştirme İşbirliği Protokolü imza törenine hoş geldiniz efendim. Efendim, bu önemli sözleşmeye imzalarını atmak üzere HeliPLAT Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Fuat Akpınar'ı kürsüye davet ediyorum. Aynı zamanda SAHA İstanbul Test ve Sertifikasyon Komitesi Başkanı Fuat Bey, HeliPLAT Genel Müdürü Sayın Mehmet Ercan'ı kürsüye davet ediyorum. JUNOSIS Genel Müdürü Sayın Ümit Yaşar Karadeniz, JUNOSIS Genel Müdür Yardımcısı Sayın Asım Şenova. Savunma sanayimize değer katacak bu önemli imza töreninin hayırlı olmasını diliyoruz efendim. Konuşma yapmak isterseniz buyurun.
Merhaba, iyi günler. Ee, ismim Fuat Akpınar. Ee, Helikopter Platform Sertifikasyon Mühendislik Şirketi'nin kurucu genel müdürüyüm. Ee, aynı zamanda da SAHA İstanbul Test ve Sertifikasyon Başkanlığı görevi yapmaktayım üç yıldır. Ee, burada Heliplat'ın kuruluşundan bugüne yirmi sekiz milli projemizi tamamladık. Ee, sertifikasyon süreçlerini yerine getirdik. Ee, test ve sertifikasyon olarak da e, üçüncü salonda yerimiz var. Tüm konukları da ayrıca oraya beklerim. E, bugün güzel bir günümüzü bizle paylaştığınız için de tüm konuklarımıza ayrıca tek tek teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar. E, bizim tabii ki temel kuruluş amacımızdan bir tanesi de yerleştirme çalışmaları. E, yıllara sahip bu sekiz yıl içerisinde her yıl Ar-Ge ve yerleştirme çalışmaları yaptık. Bunlardan bir tanesi de eğitimi yükseltmek, yüceltmek, eğitime katkı sağlamak, personel, eğitimli personel sayısını artırmak adına bugün itibariyle JUNOSIS firmasıyla bir araya geldik. JUNOSIS firmasının değerli genel müdürü Ümit Yaşar Karadeniz Bey de kendilerini tanıtmaları için sizlere buyurun.
Merhabalar, ben Ümit Yaşar Karadeniz. E, JUNOSIS firmasının kurucusu ve genel müdürüyüm. E, Asım Bey, e, teknikten sorumlu genel müdür yardımcımız, o da kurucumuz. E, JUNOSIS simülatör, yapay zeka ve sanal gerçeklik alanında çok e, önemli ürünler geliştiriyor. E, savunma ve havacılık bizim odak alanımız. İhracatlarımız var.
E, bizim e, özellikle globalde e, bir alana tekabül eden teknoloji işlerinde başarılı çalışmalarımız var. E, örneğin e, yine kardeş şirketimizin benzer bir ekibin geliştirdiği ürünümüz var. Şu an globalde birçok havalimanında kurulu e, yabancı madde tespit sistemlerimiz var. Yapay zeka temelli. E, bizim ürün geliştirme konusunda ve globale taşımadaki tecrübemiz, simülatör, e, simülasyon ve yapay zeka konusundaki tecrübemizi yine SAHA İstanbul firması olan e, Fuat Bey'lerin HeliPLAT firması ile beraber bu ürünü yapmaya karar verdik. E, özetle böyle söyleyeceklerim. Siz ürünü tanıtacaksınız galiba.
Evet. E, tabii biz e, ürünümüzün ismini Heliport Sim diye koyduk. E, bu ürünün bizim e, helikopterlerimizin indiği alanları heliport ve helideck olarak değerlendiriyoruz. E, deckler yükseltilmiş portlar, e, heliportları zemin portları. E, askeri platformlarda ve sivil platformlarda e, bu helikopter kontrol station, yani helikopter kontrol istasyonu dediğimiz heliport yöneticisinin, e, bizim askeri e, tarafta ismi landing officer'ın e, kumanda yaptığı bir alanımız var. Bu alanda tüm gemi bilgisinin aktarıldığı, yani gyro, rüzgar gülü, efendim e, yön, sürat, e, şiddetini, rüzgarın şiddetini gösteren e, indikasyonlarımız var. Aynı zamanda e, görsel iniş destek sistemi dediğimiz aydınlatma ürünlerimiz var. Helikopterin inişini rahatça indirebilmesi için e, bir sistemimiz var. Yangın e, sistemimiz var, haberleşme sistemimiz var. Bunların hepsinde buradaki yönetici e, kullanım yapıyor. E, bu kullanım esnasında tabii ki bunların hepsinin bir nazari eğitimleri var. Sivil havacılık dairede de ve askeriyede de. Daha sonra bunların fiili eğitimleri askeriyede tabii çok hızlı ve pratik yapılıyor. Sürekli e, sizler de biliyorsunuz ki üç tarafımız deniz olduğu için sürekli bu eğitimi yüksek tutmamız gerekiyor. İki yılda bir sertifikasyon süreçleri var. Bu süreçleri sürekli ayakta tutmamız gerekiyor. E, dolayısıyla yeni neslinde dijitale olan e, ve bizlerin de kabullendiği gibi e, birçok e, şeyi doğa şartını aynı anda gösterebileceğimiz, e, yağmur, kar, efendim deniz durumlarının yükseldiğini gösterebileceğimiz bir simülatör ihtiyacının olduğunu, e, bu benim e, kendi fikrimdeydi. Yıllardır burada e, donanmada emekli olduğum için bu faaliyetleri gözlemlemiştim. Bunları da Ümit Yaşar Beylerle paylaştım. E, bu yapacağımız Heliport Sim, e, şuna e, gerçek açık yüreklilikle söylüyorum, Avrupa'da ve Türkiye'de olmayan bir eğitim simülatörü olacak.
Dolayısıyla bu simülatörün Türkiye'ye kazanımı e, ülkemizdeki eğitilmiş personel sayısını artırmış olacağız. Çünkü Sivil Havacılık Daire ile beraber iki bin on sekiz yılında resmi gazete ile helikopter taksi ve helikopter ambulans onaylandığı için birçok e, uçuş seferlerimiz, hava taşıtlarımızın sayısı arttı. E, şu anda da insanlı ve insansız bir sürü e, hava aracımız oluştu. Dolayısıyla yetkin, bilgin ve e, bu konuda pers- personelin, e, profesyonel personelin bu işi yürütmesi gerekmektedir. E, evet, e, uçaklarımız, helikopterlerimiz çok güzel, e, hepsi uçuş yapıyor ama bunların bir de indiği bir alan var. Burada da emniyetli bir alan yaratmamız gerekiyor ve bunun, e, kullanılan bu araçların da yakıt transferi, helostart transferi gibi ve kaza kırım timinin oradaki yaralı personeli alması veya e, normal zamanda da malzeme taşınması için kullanılan aktiviteler oluyor. Bugün itibariyle de e, Türk petrollerine, doğalgaz petrol arama gemilerimizin e, aktiviteleri çok artmış vaziyette. E, e, bu gemilerimize biz hizmetleri veriyoruz fakat e, yetkili personel sayısını artırmamız, profesyonel personel sayısını artırmamız gerekiyor. Bunların eğitim süreçleri de çok e, pahalı ve masraflı faaliyetler. Dolayısıyla bu Heliport Sim simülatörümüzde e, bunu daha ekonomik bir hale getireceğiz. E, ilk defa kullanıcı geldiği zaman da sisteme aşina olmuş olacak veya ekstra farklı bir durumla karşılaştığında, denizlerin çok arttığında, rüzgarların çok arttığında e, daha e, emniyetli bir şekilde indirebilme özelliği, kabiliyeti kazanmış olacak. E, tabii Heliport Sim'in e, Türkiye'ye faydasıyla beraber komşu ülkelerimiz, Türk Cumhuriyetleri ve dost ülkelerimizin de personelin eğitimini Türkiye'ye getirmiş olacağız. Onlar da eğitim almak için Türkiye'ye gelmiş olacaklar. E, böyle bir faydalı bir ürün için e, bugün bir araya geldik. E, tekrar e, SAHA İstanbul e, ailesine, Saha Expo ailesine bizleri bu fırsatı verdikleri için ayrıca te- teşekkür ediyorum.
Efendim, Türk savunma sanayimizin gücüne güç katacak bu önemli protokolün hem sektöre hem kurumlarınıza hayırlı olmasını diliyoruz.
Tamam hocam.
Bugünün anısına bir fotoğraf rica edeceğiz.
Biz önce bir imzamızı atalım. Şunu ben size vereyim.
Tek kademimiz
Ben onu alayım. Bunu size vereyim.
En son.
Hı?
Teşekkür ediyoruz.
Evet, hayırlı olsun.
Sağ olun.
Ötekileri büründü.
Teşekkür ederim.
İnşallah sonuna getiririz.
İnşallah. İnşallah. Sağ olun. <laughs> İnşallah. Sağ olun.
Başaracağız inşallah.
Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Ee, bu konu hakkında soru sormak e, veya bilgi edinmek e, isteniyorsa e, burada cevap cevap verebilirim.
Tabii mikrofon gezdirebiliriz efendim. Sorularınız varsa alabiliriz.
E, ama çok ayrıntılı bilgi öğrenmek de istiyorsanız e, salon üçte e, kendi yerimiz var. Orada da e, fuaye alanında da bilgilendirme yapabiliriz. Ama bu e, bugün itibariyle bir sorunuz varsa alabilirim.
Ben küçük ben küçük bir ekleme yapayım. Belki sor, soranlar açısından. Şimdi e, bizim vizyonumuz temelde sadece bir ihtiyacı karşılayacak ürün yapmak değil. Asıl amacımız donanmamız başta olmak üzere, sivil ihtiyaçlar başta olmak üzere bu helikopter kontrol istasyonunu yapıp globalde öncelikle dost ve kardeş ülkeler başta olmak üzere bunları ilk sunan ve en iyisi sunan olmak. Ee, teknolojik olarak da e, teknik olarak da yani işin iş akışları ve e, ve bunun nasıl yapılacağı ile ilgili e, dünyada ne varsa bizde aynısı var. Biz bunu inşallah kısmet olursa hem ülkemizde kuracağız, e, çok e, hem ekonomik olarak hem eğitim kalitesi anlamında çok başarı sağlayacağız, hem de ihraç edeceğiz ülkemizden bir teknoloji ürününü e, bütün eğitim senaryoları ile beraber tüm dünyada kullandırtıyor olacağız. Temel vizyonumuz, amacımız bu.
Teşekkür ediyoruz. Ee, tabii bu konuda da en büyük eğitim konusunda da üniversitelerimizin de desteklerini bekliyoruz her zaman için. Sağ olun.
Sanayi e, akademik işbirliği oldukça önemli diyorsunuz, haklısınız.
Evet. Teşekkürler. Ayağınıza sağlık.
Efendim katılımlarınız için çok teşekkür ederiz.